Sıtkı Kahvecioğlu Eğitim Spor Turizm ve Yaşlılar Huzurevi Vakfı, Artvinli Üniversite Lisans Programlarındaki öğrencilere burs vermektedir. Burs başvuruları, vakfın resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Burs, yılda dokuz ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında ödenmektedir. Burs başvuru şartları şöyle: Başarılı ve maddi desteğe ihtiyacı olan, Artvinli, üniversite dört yıllık lisans, açıköğretim ve uzaktan eğitim hariç ve özel vakıf üniversitelerinde yüzde yüz başarı bursu ile okuyan, yurt içindeki eğitim kurumlarında tam zamanlı öğrenci statüsünde kayıtlı olmak gerekir. Burs alamayacak olanlar ise şöyle: Sürekli bir işte çalışarak en az asgari ücret düzeyinde ücret alan veya gelire sahip öğrenciler. Ek süre öğrenim gören öğrenciler. Başka kaynaklardan aylık nakit yardımı şeklinde burs alanlar, Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan alınan öğrenim kredisi ve engelli öğrencilere verilen burslar hariç. Burs başvuruları otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört ile yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.